Chat ya. <laughs> Bunu sikeyim.
Yeniyorlar amına koyayım.
Yeniyorlarmış tamam.
Oğlum heyecanlandım.
Banlayın onları Kati. Benim chatte de banla.
Bak nikinizi alacağım Alex'ten dalga geçenleri chat. altı sıfır yeniyorlar.
Abi öyle bir ihtimal var mı ya? Öyle bir ihtimal var mı? Biz on üç bir yendik adamları.
Of E'nin klaslığına bak amına koyayım.
Aha.
Helal.
Mehmet Öz üç aydır kolay gelsin abi Mehmetçim, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Şey şok oku.
Siz bunları böyle vuruyorsanız C S G O Alex bunları yarağıyla vurur ne amına.
Oğlum adam babaannesiyle izliyormuş yayını ya.
Dur drone yolluyorum kanka.
Kanka bak. Neyse yolla bakalım.
Burada burada.
Aynen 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 aynen.
A gireceksek hızlı girmemiz lazım abi bak. Geliyor, geliyor adamlar.
Koşalım şuraya.
Koştum kanka.
Koş koş şu an koşun koşun direkt koşun. Ulti atacağım ben, ulti atacağım ben. Heaven'a ulti atacağım.
C T smoke'ladım.
Ulti yiyeceksiniz. Ulti yeme, ulti yeme. Tamam yedi onları.
<laughs> Ne?
Arka geldi.
Helal.
Allahümme salli ala.
Aha.
Neredeler?
Oğlum silahımı almışlar.
A'dalar ya.
Alex'ler yedi bir. Abi Alex'leri bırak, bitti zaten turnuvaya.
Fena ok buldum ha bir anda.
Bekle bekle. Oo.
Tamam oğlum ne be amına koyayım.
Hey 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 Robert.
Oy!
Helal oğlum.
Her şey biter diye öyle söyledim ama.
Ay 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 ay.
Bu da savaş mı be?
Mahşer mi?
Beyler.
Oo.
Ha, dur dur.
Hı.
Tanrı onlara merhamet etsin. Çünkü biz etmeyeceğiz. Cem.
Oy.
Oğlum, oğlum çok ağır lan bu. Öyle demeseydin.
Oy.
Oğlum kulaklarına falan gider lan, yapma sen.
Yapma kanka, değmez kanka, sakin ol ya. Vurma oğlum, vurma lan.
Çünkü ben onlara merhamet göstermeyeceğim ve bunu göreceksin.
Of of.
Çıkın lan karşıma, amına koyacağım, çıkın.
Gazap Uğur ya.
Kanka onlara gazabım kabus zebani gibi çökeceğim onlara, zebellah gibi.
Bir düşman kaldı.
Oğlum zaten koysalar da yanlış etiketliyorlar seni, boş ver. Röportaj falan yaptırmıyorlar oğlum.
Ee,
Ya tabanları yağlasınlar ya da oturup ağlasınlar.
Ya tabanları yağlasınlar ya da yarağı yağlasınlar.
Oy. Oğlum.
Ya ne terbiyesiz adam oldun sen ya.
Harbiden oğlum ya. Adam babaannesiyle izliyordu yayını.
Hiç yakışıyor mu ya? Harbiden abi.
Rahatsız olmuş kadın.
Kanka ne güzel vurdu çocuk ya.
Oğlum nerede lan bu amına koyayım?
Harbiden ha.
Dirsekte o zaman.
Boş olabilir kanka.
Ultili orada rip. Jet.
Benim kafam da mızrak
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Spike taşıyıcımız nereye gitti?
Kanka yok, no scope gitmiyor.
Spike dayı. <laughs> Hadi hadi Uğur.
Uğur bir şey söyleyeyim mi? Aldım kanka.
bir ve beş bir ve beş veriyorum
beş v bir aldım.
Kanka.
müziği.
Tepleri izle.
Hadi. O.
He does manage to get one headshot, but uh, wraps it up with the four K.
Oğlum fena vurmuyor ha kız.
Yeah, I just got uh, you know, a nice microphone going on my head, so thank
Şu anki kameradaki kız mı? Erkek erkek.
Şu an erkek.
you. Appreciate
Güzel güzel çocukmuş ha.
it. If you wanted honesty, that's really all I had to say.
Of ya.
I can I can just quote. I can quote.
Yeah, that's fine. It's fine.
This is this is all I've got.
It's fine. It's fine.
Sen longa atalım peki.
Ben bir longa smoke atayım. Bence long gelmezler.
Mito ben bir açılalım mı? Gel bir bakalım şuradan mı?
Tamam abi.
Şöyle bir bakacağım.
Solu bir depremledim.
Temiz bura.
Geldi mi Ferit, attım.
Geldi kanka, sağ ol. Mito. Pushla kanka, pushla. Oradan
Bir
B bunlar.
pushla.
tane daha var. Çok iyi.
Bir B B B B. Evet. İki tane daha vardı. Hem her şeyi yapabilirler. Alper daha girmediler. Daha girmediler.
Aynen. Secure büyük ihtimalle bunlar.
Size bile dönmüş olabilirler yani. Başka var mı beyler silah isteyen? Bana avcı derler.
Aynen böyle.
<laughs>
Aha ortada kaldı. Ne yapacağız?
Kanka ben aldım, tamam kanka.
Ver ver tamam, bu sefer bendeydi.
Berk ben long ya.
Harbi mi diyorsun? Kanka A W P bakıyor oradan ha.
Bir tane lamp var.
O zaman şöyle yapalım.
Yani ya.
Earthquake istersin ya da flash.
Bak bak Alper, E Q kombomu izle.
Ee, abi ben sen yapma ya.
<laughs>
Hadi yap E Q kombunu, izliyorum.
Birlikte.
Yapıyorum.
Uğur şuraya at bakalım ya bir ok. Yedik fazla bize. O ne oğlum?
Çok iyi.
Çok iyiydi kanka. Hop buradan oraya girdim.
An extra game potentially. I don't know. We'll find out.
Yeah, this would be a bonus game to talk about because uh, they're, they're still playing.
Aha aha aha.
That game was a, that game was an appetizer. I think we can safely say that was like the the definitive appetizer game.